Olacak mı? Bir tamirciye mi götürsek?
Ha, bu saatte mi?
E ne var canım? Her şeyin nöbetçisi var. Tamircinin de vardır herhalde.
Ya ben koca takımı toparlamışım. Bunu mu toparlayamayacağım? Bunu da taktık mı? Hı? Oo. Evet, ver bakalım şu pilavı deneyelim.
Yok tamam tam çalmasa da olur. Böyle tek parça kalsın yeter.
Ya sen şu ver pilavı. Allah Allah, ben denemeden bırakmam.
Bir bıraksan.
Bırakmam. Ver bakalım.
Tamam peki. Ay şimdi ben bir şey olacak diye yine.
Olmaz ya. Evet. Bunca emeğin bir karşılığı olmalı, öyle değil mi? Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Abartmasan.
Abartmak mı? En sevdiğim özelliğim. Evet.
Mevsimi geldi, susadım aşka. Benimle bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar.
Çok tatlıyım ama değil mi? Hem tatlıyım hem becerikliyim.
Çok da mütevazisin.
Hmm. Yersiz tevazu kibirdendir.
Güzel lafmış.
Hmm. Güzel plakmış.
Gel benim yarim oluver şimdi.
Gel bakalım.
Belki ablam da gelmiştir.
Belki gelmiştir.
Teyze. Hadi çal kapıyı.